Evet, şimdi hemen fen bilgisi dersimize geçiyoruz. Fen bilimlerinden elektriğin güvenli kullanımı konusunu anlatıyorum. Çocuklar, elektrik çok güzel bir enerji kaynağı, hayatımızı kolaylaştıran bir şey ama bir şey var ki eğer dikkatli kullanılmazsa ölümcül sonuçlara yol açan, istenmedik, üzücü, hayatımıza sebep olabilecek şeyler olabiliyor. Bu yüzden elektriği kullanırken çok dikkatli olmalıyız. Güvenli elektrik kullanımına dikkat etmeliyiz. Evet, ne diyor? Gülen yüz, uygun yüzü boyayınız. Evet, kapalı priz kullanmalıyız. Bu doğru. Gülen yüz. Prizlere metal maddeler sokmamalıyız. Evet, doğru. İşimiz bitince elektrikli aletlerin fişini çıkarmalıyız. Doğru. Elektrikli aletler bozulduğunda kendimiz tamir edebiliriz. Bakın, dikkat dikkat dikkat. Elektrikli aletleri tamir edecek kişi elektrikten anlayan elektrik ustaları olmak zorunda. Bu yüzden bu üzgün yüz. Evet, yıpranmış kablolara dokunmamalıyız. Evet, bu da doğru. Hemen
Durdurdum. Evet.
devam edelim. Elektrikli aletlerde TSE belgesi çok önemli. Türk Standartlar Enstitüsü, yani kaliteli olup olmadığı. Islak zeminlerde elektrikli aletleri çalıştırmamalıyız. Doğru. Elektrikli aletleri kullanma kılavuzuna göre kullanmalıyız. Bu da doğru. Amacı dışında asla kullanmamalıyız. Evet. Evet, burada ne diyor? Elektrik çarpmasına bakın, burada bir şey yok. İki numaralı resimde ne var? Islak zemin ve kızcağız ıslak zeminde saçlarını kullanıyor. Bu yanlış bir hareket. İkinciye bakalım. Evet, ütü yine ıslak suyun içinde. Suyun içinde olunmasına rağmen elektrikle oynuyor. Allah korusun diyoruz. Bu da yanlış bir hareket. Prize elini sokmaya çalışıyor. Yanlış bir hareket. Evet, burada ne yapıyor? Burada da doğru bir yanlış hareket yok. Evet, devam edelim.
Açtım.
Evet, doğru şekilde cümleleri tamamlayınız. Islak zeminlerde asla elektrik kullanmamalıyız. Evet, elektrikli aletleri yani. Elektrik çarpan kişiyle elektrik çarpan kişinin elektrik kaynağıyla ne yapacağız? Ona dokunmayacağız. Hemen enerjiyi ilişkisini keseceğiz. Yani elektrik kaynağıyla bağlantısını keseceğiz.
Bağlantısını kesmeliyiz diyoruz. Evet, asla ona dokunmaya çalışmayacağız çünkü bizi de çarpar elektrik. Hemen kablosu, fişi artık ne varsa o elektriği, sigortası ne varsa hemen elektriği kapatacağız. Yıpranmış eski kablolara ne yapmayacağız? Asla dokunmamalıyız. Evet. Dikkat edilirse elektrik can ve mal kaybına neden olabilir. Elektrik direklerine kesinlikle tırmanmamalıyız.
Evet.
Evet, burada ne yapıyor? Hatalı davranışlar. Evet, burada gördüğünüz gibi hatalı davranış var. Elektrik çarpmış. Burada görüyoruz. Evet, burada ütü yapıyor. Burada yine burada da yine hatalı davranış var. Devam edelim.
Çevre.
Evet, burada yine devam edelim. Ne diyor? Uygun kelimelerle tamamlayınız. Bir numara ne diyor? Elektrik çarpmasını önlemek için evlerde prizlere çocuk kilidi takılmalıdır. Yani bunun yanına bir yazıyorum. Elektrikli aletlerin bakım ve tamirini kimler yapmalıdır? Kimlere yaptırmalıyız? Uzman kişilere yaptırmalıyız. 2 numara. Elektriğin vücutla temasına elektrik çarpması denir. Allah korusun. 3 numara. Elektrikli aletler kullanılmadan önce ne yapmalıyız? Kullanma kılavuzunu mutlaka okumalıyız. 4 numara. Elektrik çarpması çoğu zaman elektriğin dikkatsiz kullanımından kaynaklanır. 5 numara ve nokta nokta zeminlerde, nasıl zeminlerde elektrikli aletleri çalıştırmamalıyız? Demin söylemiştik. Islak zeminlerde çalıştırmamalıyız. Bir de son bir şey söyleyeyim. Evet, şimdi fenle ilgili böylece dokümanlarımızı bitirmiş olduk. Elektrikle ilgili dikkatli olmamız gerektiğini, asla ıslak zeminlerde elektrik kullanmamamız gerektiğini, elektrik çarpan kişiye asla dokunmayacağız. Hemen elektrikle olan kaynağı bağlantısını keseceğiz, fişi çekeceğiz ya da sigortayı kapatacağız diyoruz. Böylece fen videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.